Vapurda Kim Var? Yazan Mehtap Temiz. Resimleyen Hale GÖKALPSEZER. Hüzünlü tüm bulutlar, kuşlar, çocuklar. Üzgün hepsi kaybettiklerini aramaktan. Ama en çok da bulamamaktan. Sonra uzaklardan gelen bir vapur sesi ve süt beyaz martının söyledikleri. Süt beyaz martı ne söylemiş? Vapurda kim var? Umuda giden bu yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Vapurda kim var? O gün gökyüzündeki tüm kuşlar yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu sezmiş. Yeryüzü durgun, gökyüzü ise oldukça endişeliymiş. Bütün renkler şaşkınlıktan birbirine karışmış. Güneşin sarısı, bulutlarınsa beyazı kaybolmaya yüz tutmuş. Kuşlar gökyüzünde maviyi aramış ama bir türlü bulamamış. Neredeyse tüm ülke umarsızlık içinde kabuğuna çekilmiş. Her yer sessiz, çıt çıkmaz olmuş. Sanki gökyüzü kuşlardan alınmış, yeryüzü de çocuklardan. Çocuklar oyunlarını kaybetmiş, kuşlarsa özgürlüğünü. Umutlar yüreklerin çok derinlerinde bir başına kala kalmış. Sonra ülkedeki sessizliği ötelerden gelen sesler bozmaya başlamış. Sesler bir şeyler fısıldayarak rüzgarın hışırtısına karışmış.
Ülkede yaşayan herkes kaybettiklerini bir bir aramaya başlamış. Çocuklar oyunlarını, kuşlarsa özgürlüğünü. Ama bir türlü bulamamışlar kaybettiklerini. Yine de vazgeçmemişler aramaktan. Hey! Asla pes etmek yok. O büyük gün gelecek. Az kaldı. Umudumuzu yitirmeyelim. Bir gün duyacakları bir sesle onlara umut olacak o anı beklemeye başlamışlar. Zaman geçtikçe o büyük bekleyiş de devleşiyormuş. Eli kulağındaymış beklenen umut dolu günleri. Yeni günün gelişi de bir başkaymış doğrusu. O günün sabahı bile her zamankinden farklıymış. Uzaklardan gelen vapurun düdük sesiyle uyanmış kuşlar. Kanat kanat uçuşmuşlar sağa sola. İçlerinde birisi varmış ki hiç kıpırdamadan çevresine bakınmış ışıldayan gözlerle. Vay canına! Koca vapur düdüğünün yaydığı umut dolu sesle dalgaların arasına hızla ilerlemiş. İri dalgalar koca vapura yol vermiş. Her yer köpük köpük. İki koldan el üstünde tutarcasına hiç incitmemiş dalgalar koca sesli vapuru. Süt beyaz martı gökyüzündeki bütün kuşları etrafına toplamış. Yerdeki, gökteki tüm kuşlar hep birlikte can kulağıyla süt beyaz martıyı dinlemişler.
Hey, size söylemiştim işte. Bu gelen tüm kayıplarımızın bulunuşunun günüdür arkadaşlar, demiş süt beyaz martı. Kulağa hoş geliyormuş doğrusu. Koca vapur kıyıya yaklaşmış. Herkes nefesini tutmuş. Vapurun içinde kimin olduğunu merak etmeye başlamış. Az sonra koskocaman bir gölge belirivermiş. Bu gölge etrafına öyle parıltılar saçmış ki, böylelikle güneş ışıl ışıl parlayan sarı rengini bulmuş. Gölge yakınlaştıkça gözlerinin mavisi yayılmış baştan başa her yere. Ardından deniz ve gökyüzü de yeniden bulmuş mavisini. Gölge daha çok yakınlaşmış. Bu kez aydınlık fikirleri sarmış dört bir yanı. Bulutlar geri kalır mı? Onlar da bulmuş yeniden beyazını. Ardından tüm renkler bir bir yeniden bulmuş kendini. Peki ya diğerleri? Buldular mı dersiniz kayıplarını? Evet, evet. Çocuklar oyunlarını, kuşlarsa özgürlüğünü bulmuş zamanla. Ülkedeki herkes kaybettiklerini yeniden bulmuş bir bir. Bu buluşun kaynağı sarı saçlı, mavi gözlü, aydınlık fikirli gölge adamın ta kendisiymiş. Gölge adam ardında rengarenk silinmez bir iz bırakmış. Bu izi kuşların kanat çırpışında, çocukların gülüşünde, yerde, gökte, karış karış her yerde görmek mümkünmüş. İşte bu koca yürekli gölge adamın adı Mustafa Kemal Atatürk'müş. Saygıyla, minnetle.